onuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz on dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa bin yüz kırk bir. Gazilik kavramının ortaya çıkması ne ile ilgilidir? Gazilik kavramının ilk ortaya çıktığı dönemle zamanımızdaki anlamı arasında ne gibi farklılaşmalar olmuştur? Cevap: Gazilik kavramının ortaya çıkması İslamiyet inancı ile birlikte olmuştur. Ortaya çıkıştaki anlamı İslam dinini korumak veya yaymak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan kutsal savaş iken zaman içinde gazi kelimesinin anlamı kısmen değişmiş, devletin parçalanması sürecinde Gazi Osman Paşa ve Gazi Mustafa Kemal örneklerinde görüldüğü gibi daha çok vatanı savunan kahraman ya da İstiklal Savaşı gazileri örneğindeki gibi vatan savunmasına katılanlar anlamında kullanılmıştır. İkinci gazilik kavramından hareketle tarihsel değişim ve süreklilik hakkında neler söyleyebilirsiniz? Cevap: İslamiyet öncesinde Türkler açısından çok önemli olan vatan, namus, yiğitlik gibi kutsiyet içeren alp ve alplik İslamiyet'i kabul ile birlikte din uğruna mücadeleyi de içine alarak gazilik olarak devam etmiştir. Öğrencilerin bu ve benzeri yorumlar yapmaları beklenir. onuncu Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz on dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.